Merhaba arkadaşlar, ben Melih Kaan. Bugün sizlerle rehberi göstereceğim. Yani seri gibi olacak. Hayatta kalmayı öğreteceğim. Hemen yeni dünya yaratalım. Evet, yarattık. Şimdi yapıları sür kapalı. Seed. Yeni dünya yaratıyor arkadaşlar. Video 10 dakika 10 dakika olacak. Bir gece bir gece çekeceğim. Çok beğeni gelirse ikinci bölümleri falan da çekerim. Sanırım lag oldu, bir saniye. Şunu kırarsak. Evet, kırıldı. Şimdi arkadaşlar, bir saniye arkadaşlar, çıkıp girmem lazım, yoksa olmaz. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Geri döndüm demeyeyim. Girip çıktım. Hemen odun toplayalım. Hemen hızlı hızlı odun. Bu gece evimi yapıp oyunu bitireceğim. Evet arkadaşlar. Size şimdi crafting masası, çubuk, aletler yapmayı öğreteceğim. Şimdi bunu böyle koyarsanız, yani böyle değil, böyle de değil, böyle de değil. Tam böyle koyarsanız meşe ağacı tahtası elde edersiniz. Shift tuş, yan tuşla meşe ağacı tahtası elde edersiniz. Şöyle koyarsınız çubuk. Şöyle koyarsanız çalışma masası. Hemen bir tane pickaxe, tahta kazma yani. Hızlı hızlı yapalım. Evet. Hızlı hızlı evimizi yapalım. Sonra videoyu bitireceğim. Uzun tutmak istemiyorum. 10 dakika engeli var zaten. En fazla 10 dakika çekebiliyorum. Onu bana bir söyleseniz iyi olur ya. 10 dakika engelini. Altta yazarsınız. Benimle oynamak isterseniz de yazın. Seninle oynamak istiyorum falan yazın aşağıya. Ben tamam derim yani, ne diyeyim. Oynarız beraber. Evet. Bir 50 tane toplasak yeterli.
Yanlış odun topluyorum ya. İnanamıyorum. Yanlış yanlış odunlar topluyorum. Neyse şimdilik yapmak zorundayız. Renkli renkli odunlar olacak. Küçük bir ev yapacağım arkadaşlar. Hem çok bayağı bir küçük yapacağım. Kulübeden daha bir küçük olabilir. Böyle 3. 5. videomda eğer isterseniz çekin derseniz çekeceğim. Çekmeyin derseniz çekmeyeceğim. Evet, odunumuz hemen yarıda bitti. Renkli renkli böyle yapacağız mecburen. O ne kadar uzun koyuyor. Şöyle arkadaşlar. Aşağı gitti, bir şey olmaz. Hızlı hızlı yapalım yoksa ölürüz. Keşke odunum demir olsaydı ya. Ay, odunum demişim, pardon arkadaşlar. Elimdeki balta. Hemen anında bir tane kapı. 8 tane. Hızlı hızlı çekelim. Gece oldu mu videoda biter. Arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Bir de olmaz. Hemen kılıç yapalım. Bir tane furnace, yani ocak. Ocak böyle yapılıyor bu arada. Sonra hemen arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane yakalım.
Ay pardon. Şunları koyalım. Şu gelsin. Evet. Sonra şöyle yaparak bir tane taş kazmam oldu. Bu tahta itemlardan daha güçlü. Bugün hastayım arkadaşlar, üzgünüm. Evet. Odunum kalmamış ya. Hemen 2 saniyede odun kesmem lazım. Videonun 2 dakikası kaldı. Ondan sonra kapatacağım. 10 dakika sınır var. Çok sinir oluyorum ona. Pişmiş. Evet, şöyle yaparak meşale elde edersiniz ve evinizi aydınlatmanıza yarar. Şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, böyle. Evet arkadaşlar, yapacak başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Ben videoyu burada bitireyim. İyi izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.